Herkes kendine yakışanı yapar değil mi usta?
Yapacaksın tabi lan. Haydi bakalım.
Lan oğlum.
Özür dilerim abi.
Abini sikeyim abini. Harbi abini sikeyim senin ya.
Ya abi bu sar beni niye sarmıyor ya? Salmıyor ya. Yarın bir gün biz de burada belli bir seviyeye geldiğimiz zaman bu anı hatırlayacağım abi. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım.
Herkes kartele sallamaya başladı oğlum.
Evet ya siktire git dediler falan bize. Biz dedik ki niye böyle konuşuyorsunuz? Biz sadece sürekli ben oraya da niye gittim?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan siz?
Özür dilerim abi.
Sarıoğulları'yla da görüşeceğiz. Hepsiyle görüşeceğiz. Ama bunu çözdüğüm zaman inşallah sen burada yaşamış olursun.
Tamam ben affettireceğim sana kendimi.
Alo.
Sizden bir şikayet daha gelirse bak ana avradım olsun. Tamam mı? Burada hepinizi dansöz kıyafeti giydiririm. Kur'an çarpsın hepinizi burada oynatırım.
Aha.
Bütün sokaklara da salarım sizin bütün görüntülerinizi.
Sarıya bunu demeyecekti.
Eyvallah tamam. Sen biraz çok konuşuyorsun ama sıkıntı değil. Gençliğine veriyorum.
Oğlum başınızı iyi bilin. Sonra başınız gider.
Tamam olur süper. Şimdi o arkadaşlara olur da bir muhabbet arasında bir şey geçerse deyin ki kurt postu giyen çakallara söyleyin sürüden ayrıldım kapabilen kapsın deyin.
Aynen öyle.
Benim canıma, arkadaşıma, dostuma, çevreme, iş alanıma bir daha gelirlerse ben onlara çökeceğim. Beni de öyle hafife almayın. Çok hafife alınacak bir adam değilim.
Ha.
Böyle mahalle köşelerinde ben it kopukla serseriyle uğraşacak konumda bir adam da değilim.
Eyvallah. Tamam şimdi o sizin aranızda bir mevzu.
Yani şimdi bu çocuklar neyse genç toy çocuklar da diğerleri biraz boyunu aşmışlar.
Bu nasıl kangal kesiyordu amına koyayım? Birleştirmişsin videoları.
Onlarla ben bir ilgileneceğim.
Alo.
Alo.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sen kimsin?
İyi Igor ben.
Ne, ne oldu?
İyi, şimdi şey soracağım. Bizim bu dövüşlere sen katılıyordun diye aklımıza sen de geldin. Sana da soralım dedik.
Стекала с гуся вода, с двумя головами.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım sen ya?
Таков нынче образ, матушка Русь.
Bu ne ya?
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. on sekiz yaşında altında Mercedes.
Aha. O zaman
on beş Ocaktayız. İnşallah dibimiz tutmaz.
Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortama belveder. Bakalım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında.
Soğan köpüğümün arkasına vurdun ya, felç kalsaydım şurada. Soğan köpüğü ne lan?
Tüh.
Keşke amın kapatsaydı.
Senin ne benim amın kapı? Senin yaran
Ah! Bak arkadan arkadan soğan köpüğümün o... Ben dur silah getiriyorum, bekle. Nerede lan o? Ya bu şarkı yapma bari ya.
Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum lütfen.
Kardeş kardeş aman aman. Kardeş. Lan. Oğlum bu benim ki klibim değil değil mi? Benim de böyle bir şey oldu da. Şu an çok kötü hissettim ya.
İzlere daralma kalender olur. İtlere bir yanda bir yanda gol bir de itlere pitlere çakalda gol terapistlere benzedim randevu.
Ne oldu amına koyayım?
Gelin gelin. Gelin gelin.
Eray Bey'e korumaya ihtiyacım var.
Abi adama bir kere dokunmadım halde bana vuruyor.
Orospu çocuğu!
Yeter.
Senin hayat kaynağın ne?
Güzel.
Kim ya? Ne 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 bana? İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum beyler, başardım.
Oo, ver oğlum. Ya onu! Dünyanın en güzel şey, hediyelerinden biri ya bu. Bak. Oğlum salak mısınız, bu ne ya?
Nedir?
Sen de bu öykü noktalarım. Yara bana düşmanım.
Bu tarafta.
Bir şey bir şeydi. Aa.
Ha diliyor.
Özür dilerim.
Eray sen nasıl kapattın o sesi?
Ben de bilmiyorum. Hayla Father.
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Yardım et lütfen. Bana bir şeyler oluyor lütfen yardım et lütfen.
Ya bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım? Ben niye Father'la böyle şey yapıyorsun?
Bak pingimi de vurdum.
Oğlum.
Rani'yi vurdu!
Gördüm.
Senin kilini çekmeye çalıştım.
Aa vurdu Rani beni! Beni vurdu! Vur onu! Öldür onu!
Öldür onu.
Oğlum Eray'la anlatsın. Rraenee orada doğaysa benim yanımda geldi. Yanımda olmasa ben Rraenee'yi indirirdim orada. Karşıma çıksaydı direkt. Şanslı.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
İzleyin sadece burayı.
Yüzde yüz mü?
Evet.
Abi London diye bir ülke var ya.
Çekin çarpıyı çekin.
Ahmet, La Ahmet, Ahmet London. Bir dakika Ahmet, London ülke değil şehir.
London United Condom.
Unitat kondom ne lan?
Evet. Ahmet hala kabul etmiyor bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde. London ülke olarak görüyor hala adam.
Ülke United Condom'da ilçesi.
Aha. Hocam bunlar bir ikiye göre biraz sönük kalmış. Dördüncüyü daha iyi bekliyoruz ona göre. Ona göre. Discord'da tanıştığım gotik kızla date'e çıktım. Lan bu ordunun içeri değil miydi lan? Aha.
Çalmışlar.